Abdest almaya gidiyor, rezalet. Namaz kılacak, rezalet. En kötü yerler mescitler. Müslümanlar bu zillete layık mı ya? Bir de bizim insanlarımız çok sessiz kalıyor birçok şeye. Gidiyorsun en lüks A V M'ye, milyonlar kazanıyorlar bizden, değil mi? En kötü yerleri nedir? Mescit. Otoparkın altına koymuş, bakımsız. Kokuyor, havalanı, her taraf şadırvan, pislik, istisna yerler hariç. Herhangi bir kırsal yerde camilere git, tuvaletine git. Kadınlar hele abdest alacak dese, kardeşim sen cami derneğisin. Yani en azından caminin tuvaletini, mescid, şadırvanını temiz tutacaksın abi. Bir Müslümana yakışır mı bu? Yol boyuna gidiyorsun, pırıl pırıl, adam diyor ki tuvaletim çok temiz, git bak bakayım mescidine, bak bakayım şadırvanına. Adam abdest almaya gidiyor, rezalet. Namaz kılacak, rezalet. En kötü yerler mescitler, şadırvanlar. Müslümanlar bu zillete layık mı ya? Sen benden milyonlar kazanıyorsun. Ama burada Müslüman da sesini çıkaracak ya.
Suç bizim, ses çıkartmıyoruz ya.
Evet. Ben gittim her yerde şikayet ettim. Mesela o son attığım video, çağırdım oranın müdürünü. Allah dedim sizin elinize alsın buradan iş. Abi niye öyle diyorsun? Sen mescidi, o şadırvanı görmüyor musun kardeşim dedim ya. İşte adam yok. Adam yok ne demek ya? Buralara var, mescide mi yok? E bugün o. Bugün değil kardeşim o. Ben bu işin uzmanıyım. Günlük pislik vardır, kronik pislik vardır. Baktığında anlarsın sen bunu. Bu üstte hafif toz gelmişse bu günlüktür. Bir baktım Mehmet elinde kovayla bir sürü adam koşuyor oraya. Sen Müslümana, yani mescide burayı mı reva görüyorsun? Bu da düzelmesi gereken bir iş.